Bugün sizlerle bir tane ben hayalet kulüp buldum. Onu sizlere göstermek istiyorum. Biraz kısa video olacak ama uzatmak için birazcık oyun atarım, o kadar. Hmm. Buradan konumunuzu şey yapıyorsunuz. Ben bunu ana hesabımda yaptım. Eritrea yapıyorsunuz. Şu ortadaki Estonya ve Ekoa bir tane ülke var işte. Eritrea'ya tıklıyorsunuz. Konumuzu. Oradan da hmm, liderlik tablosuna tıklıyorsunuz. Kulüplere gidiyorsunuz. Kulüplerde Mlavdi Hırvati diye bir klan var. Ve görüyorsunuz. Komple bomboş. Ve bu ülkede ikinci sırada. Bu arada şunu da fark ettim. Bu klanda hep Türk, ay bu ülkede hep Türk klanları var. Mesela mesela şurada bir tane vardı bir yerde. Ama genelde yabancılar oluş, oluşturur. Mesela ben burada şey yaptım. Kendi kulübümü kurdum. Zaten bu ülkede bir tane klan kurarsanız, birkaç arkadaşınızı çağırırsanız direkt sıraları çıkıyor. Mesela Uyanın Lan diye bir klan var Türk. Okula açılınca. Tamam. Burada bir tane de klan var Türk. Uyanın Lan diye. Boss YouTuber klanlar. Hayat Sokak'ta iki diye de intikam konusu. Ben biraz uzatmak için maç atacağım. <clears throat> Bulaydım. Biraz uzatmak sadece videoyu. Video burasına kadar da izlerseniz güzel olur. Sadece e, biraz uzun diye yapıyorum. Şuradaki barley'i bir keselim. Beleş yük. Ölüyordum. Hiç olma. İnşallah hayatta kaldım. Yok. Bir şey hesabı çanta. Şöyle Nita'yı da kestik. Güzel oldu.
No one beats the ball.
Bu arada arkadaşlar arkadaşımın kanalına da abone olabilirsiniz. İsmi Er- mister Şişko Panda. Ben muhtemelen açıklamalara koyacağım. Şuradaki bir barlayı kesen geçiyor. Dynamite'ı keselim. Kapattık. Can çekişsin. Sırf can çekişsin diye. Zaten oldu. Kolaydı. Bir maç daha atalım. Bu arada bir önceki videomu izlemediyseniz hemen izleyin. Bir daha Erdal video çektik ya Mister Onunla birlikte video çektik. O videoya da like atalım. Zaten en çok like alan videosu sanırım o. Ne arkadaşım kutuları. Lan git mal. Tamam oldu. Boşver. Hepsi bir. Hiçbir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar şimdilik dur arkadaşımı çağıracağım bir dakika. Arkadaşlar arkadaşımın Erdal'ın işi çıktı. Başka takım işi çıkmadı da başka takımda, o yüzden davet edemedim. Hmm. Hemen boş yapayım, sonra videoyu bitiririm. Zaten buraya sadece uzatmak için biraz çıkıyorum buraya. Zaten buraya kadar da kimse izlememiş. Kendi kafama da takılabilirim. Yani böyle. Böyle hayalet kulüpler oluyor. Buraya kadar izlediysen yani. Bir beş like istiyorum. Bir dakika arkadaşlar.
Tamam, geri geldim. Zaten pek geri kaçırmasın. Arkadaşlar bir beş saat istiyorum. Genelde atıyorsunuz. Ulaşıyordu. Biraz önce bunu Anasını sikeyim. Robotun anasını. Evet. Ve şu an bu ülkedeki Lan girme dibine. Ne yapıyorsun? Abi yenildik. Abi böyle bir oyuncu yok. Bu maç bittikten sonra senin profiline bakacağım. Gel şimdi. Yok. Gelsene. Amına koyayım seni.